L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore and love. Is all that I can give to you. Oh, love is more than just a game for two. Two in love can make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you. L is for the way you look at me. O is for the only one I see. We is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore can love. Is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Two in love can make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you. L is for the way you look at me. O is for the only one I see. We is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore can love. Is all that I can give to you. Oh, love is more than just a game for two. Two in love can make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you. Oh, love was made for me and you. Love.
Was made for me and you. Love, love, aşk.
<laughs> Ay İlham abiciğim, kusuruma bakmayın yani tutamadım kendimi, yine girdim yine
Aşktan güzel bir şey var mı dünyada?
Bir şey söylemek istiyorum eğer e, müsaade buyurursanız.
girdim. Buyurunuz.
Her şarkı söylemek isteyenin, hele ki bir parça cazla ilgilenmek isteyen, caz şarkıcılığı yapmak isteyen, bu işe adım atmak isteyen herkesin e, en az bir kere, yılda tercihen birkaç kere İlham Gencer'i izlemesi ve e, evet biraz dinlemesi ve izlemesi gerekiyor.
Dinlemesi.
Çünkü bir şarkının e, notadan bahsettik ya, şarkının sözüyle, notasıyla boğuşmaktan müziği o kadar çok unutuyor ki gençlerimiz.
Ha. Hı. Evet, doğru.
Bunun tadını çıkar. Bunu buradan böyle sözlere baka baka böyle kitlenip mitlenip, işte burada bir işin nasıl yapıldığını, hani aynı mantıkla da nasıl yapılmayacağını da kendinize model olarak alabilirsiniz.
Bu zaten bir aşk işi değil mi? Yani şarkı söylemek, piyano çalmak, müzik yapmak aşkla, severek yapılması gereken bir şey değil mi? Niye böyle şekilden şekile sokularak, e, böyle suratlar falan karışarak bu işi yaptırmayı öğretiyor insanlar bize?
Yani aşk dediğimiz şey iki kişi arasında yaşanıyor ve siz bir müzisyen olarak, bir şarkıcı, bir piyanist olarak sizin her zamanki karşınızdaki kişiler seyircileriniz ve onlarla siz adeta aşk yaşıyorsunuz.
Evet.
Bu hep böyle miydi? Yani ilk günde de böyle miydiniz?
Ben beni dinleyen insanların sayesinde güçleniyorum. Çünkü biraz önce daha evvel programdan önce sohbet ediyorduk ya, bir e, kolaçon ediyoruz etrafa. Mesela bir şarkı çalıyorum, bakıyorum ki etraf, herkes ağzın hareketlerinden anlıyorum ki o şarkıyı söylüyorlar. Masalarda oturan misafirler. O zaman anlıyorum ki repertuarımı onlara göre yapmam lazım diyorum. Hemen yani bir şey yapıyorum, kolaçon ediyorum ortalığı.
Ee, hani böyle bizim e, müzisyen tabirimizle e, seyirciyi koklamak denilen şey aslında bu olsa gerek yani.
Koklu, evet. Bu çok, bu çok mühim. Çünkü benim müziğimi anlamayan insanla ben ne yapabilirim yani?
Tabii.
Ben ne yapabilirim yani?
Tabii.
Biz öğrencilerimize,
Ben ağzımla kuş tutsam bir kişi beni alkışlamaz o zaman.
Vallahi
İlham abi, öğrencilerimize hep bu söylediğinizi söylüyoruz. Yani e, şimdi herkes e, bir keyif için, e, sevdiği için şarkı söylemeye başlıyor işte ya da bu işe heves ediyorlar ama diyoruz ki sahne başka bir şey. Yani sahnede olmak, işte siz en büyük örneğisiniz bunun.
Evet.
ben şunu da söylemek arzusundayım.
E, bazı durumlarda bir şarkı akışı, bir playlist yapıyoruz. Bazı arkadaşlarımız da bunu yapıyorlar. Aynı buyurduğunuz gibi e, program yapacakları mekana geldiklerinde seyirciyi hiç varsaymadan aynı bildikleri, yaptıkları şarkı listesiyle bütün programı yapıyorlar.
Ya çok yanlış.
Ondan sonra sen şimdi oradaki seyirciyi kokladın mı? Sen oradaki o şarkıcıya göre mi yaptın?
Ya çok o çok güzel bir tabir.
Senelerce aynı listeyi yapıp ve o listeyi hiç değiştirmeden, maalesef bunu biz de biliyoruz, siz de biliyorsunuz.
Ya ya çok. Hemen liste hazırlanıyor.
İnsanlar var.
Her konserde aynı liste. Ben liste miste yapmam.
Evet. Tabii.
Neden biliyor musunuz? Oradaki insanları bir kere koklamam lazım. Çok güzel bir şekilde değil mi? Ona göre şarkıyı değiştirebilirim.
Yani sen eğer yirmi beş parçanın içinde kendini gerçekleştiriyorsan e, senin öyle bir sıkıntın yok.
Oh çok şükür bizim öyle bir sıkıntımız yok.
Şu anda öyle bir sıkıntımız yok.
<laughs> Çok şükür.
Biz ne yaparsak yapalım
<laughs>
Çok şükür.
dinleyecekler bizi. Başka çareleri yok.
Ya burada bir, burada bir İlham Gencer var. İngilizce bitti diyor. <laughs> Yani daha ötesi. Fransızca bir. Bizim İlham abiyle evvelki hafta bir arada olduğumuz bir çok özel bir etkinlikte jüri üyesi olarak İlham abimiz sağ olsun bizim jüri başkanımız, divan başkanımız olarak
Evet. Evet.
Lütfettiler.
e, estağfurullah siz, siz lütfettiniz ki e, beni de solunuza aldınız. Biz o geceyi çok keyifli geçirdik. Şöyle bir şey oldu. E, sen o sırada e, provalarla ilgileniyordun. Bu Love şarkısını ben e, oradan geldik, besteciler, söz yazarları falan filan derken İlham abiye dedim ki yahu dedim yeni bir bilgi aldım dedim. Bu Love şarkısının sözlerini yazan Milt Gabler diye bir adam var. Bu adam prodüktör aynı zamanda ve e, bu şarkının sözlerini yazmış, Love şarkısını, ve aynı zamanda e, stüdyoda bir gün Decca firmasının, e, bunu geçen programlarımızda da anlatmıştım ben, e, prodüktör olarak bir şarkıyı kaydediyor Bill Haley and the Comets'la ve Bill Haley o kadar uzun süre ayırıyor ki buna, ikinci şarkıya on dakika kalıyor ve Milt Gabler orada e, Tom Meister diyor ki biraz fazla aç diyor davulun sesini ve gitarlara biraz daha sert bir tonlama yap diyor ve iki kere kayıtla bir şarkı kaydediyorlar, Rock Around the Clock e, ve rock and roll tarihi başlıyor. İşte bu da bir duayenlik diye biz İlham abiyle sohbetini yaparken orada sizin provanızda Love şarkısı başladı çalmaya.
Evet, evet.
Evet.
Ve biz böyle birbirimize baka kaldık İlham abiyle.
Şaştık.
Nasıl oldu bu dedik, nasıl oluyor?
Ya büyük bir tesadüf oldu.
Tabii üstüne ikinci tesadüf, e, bir yandan e, Bora'dan bahsediyor.
Bunu unut.
Kıymetli müzisyen kardeşimiz, abimiz, dostumuz. E, bir yandan da İlhan abiden bahsediyor. Bora'dan bahsederken bir anda arkada Bora belirdi. <laughs>
Çok güzel ya.
Yani inanılmaz bir şey.
Yani müthiş bir tesadüf oldu.
Nasıl oldu bu? Müthiş bir tesadüf. Ya ben babamı dedi buradan geçiyordum. Babamı dedi ziyaret etmeye geldim. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye. Yine piyanoda buldum kendimi dedi.
Hemen onu evet, hemen yakaladılar sahne.
<laughs>
Evet. Onları da ben oturttum piyanoya.
Ben annem beni nasıl piyanoya oturtmuşsa beş altı yaşında ben de İlhan'ı da Bora'yı da piyanoya oturtmuşumdur. Bugün ikisi de müzisyen.
Tam oturtmuşsunuz ama yani.
Evet. İlhan çok değerli bir
İlhan abinin ismi ne zaman nerede geçerse geçsin e, ardından söylenen ilk laf iyi müzisyen.
Evet. Çok iyi müzisyendir. Yani ne var ki pek reklama girmez, televizyona çıkmaz. Rap, e, magazinle arası iyi değildir. Ama çok değerli bir müzisyen.
Biz arada onunla e, Facebook'ta mesajlaşıyoruz.
Tek başına çalışıyor.
O bazen bir şey soruyor. Bu şarkıyı kim seslendirmişti diye.
Evet.
Ben dün programımızın tanıtımını çıktım.
Evet.
Kolay gelsin demiş. Yani biz onunla aslında bir masada oturup bir vakit geçirmişliğimiz olmasa da biz onu abi olarak sayarız.
Evet.
O da bizi sağ olsun kardeş olarak sevip sayıyor.
Evet.
E, bu şekilde mesajlaştığımız zaman bile aslında e, mesafeler uzak da olsa gönüller birbirine yakın oldu mu?
Evet.
Bora'yla da çok E, yarışmalarda da bir arada festivallerde bulunduk.
Evet. Evet.
Bora e, çok iyi bir müzisyen, çok iyi bir piyanist ve şarkıcı.
Evet. Yedi sene zaten konservatuvarda keman bölümüne girdi.
Ha bir de
Yedi sene. Ama tabii keman çok zor bir enstrüman. Sonra ben ona demiştim ki, oğlum bir orkestrada elli tane kemancının arasında oturup keman çalacağına hiç çalma dedim. Ya dedim şef kemancı ol yahut da bu işi bırak dedim. Zaten devam ettiremedim. İyi, yani maşallah İlhan Yeşilköy'de çıkıyor. Bir gün hepin ikinizi de alıp götüreceğim oraya.
Ay lütfen, lütfen.
götürün.
İlhan'a götüreceğim.
Valla bizim de işte e, Buket'in babası da eski bir bas gitar sanatçısı.
Ah bas gitar dediniz, akan sular durdu. <laughs> Hayatımda bas gitarsız bir triyom olmamıştır. Muhakkak.
Ama sizin için kontrbas değil mi o?
Ee, benim babam Alper Feyman'ın öğrencisiymiş.
Kontrbas tabii. Aynı şey. Alper Feyman, İlhan Feyman'ın kardeşi.
Ee, e, onunla başlamış.
O, o bas, zaten Alper bas imal ediyor yurt dışında.
Tabii tabii. Kontr e, basla başlamış.
Onun babası Aydemir şeyin, benim de e, kontrbasçılarım kimdi biliyor musunuz? Rahmetli Aydemir Mete.
Oh oh oh.
Oo.
Kent Mete var oğlu piyanist.
Evet.
Aydemir Mete, Selçuk Sun.
İkisi de muhteşem müzisyenler.
Selçuk Sun yurt dışında gömüldü, İsveç'te yaşıyor.
Maşallah. Ya canım evet.
Eray Turgay. Ben hayatım, Özdemir Baturalp, hangisini sayayım? Ben hep basçılarla çalıştım. Bas, bateri, piyano, şarkı.
Peki e, İlhan abi, Bora ve siz üçünüz ve Ayşe Hanım dördünüz bir arada e, bir şeyler yapabiliyor musunuz?
Bir tarihte yapmıştık T R T programında. Bizi bir araya getirmişlerdi.
E, tabii Ayşe ablanın eşi de İmer Demirel mu-
Telepazar. Ayşe, Ayşe'nin Ayşe'nin e, kızımın kocası e,
muhteşem bir trompet
T
Türkiye'nin en
sanatçısı.
R T Jazz Orkestrası'nın birinci trompetçisi İmer Demirel.
önemli
Evet.
Ama Ayşe babasının <laughs> soyadını kullanıyor.
İmer Demirel.
Şimdi zaten kanun da çıktı.
Ayşe Gencer çıkıyor zaten.
E biz de Buket de kendi soyadıyla devam ediyor sahnede. Buket Bengisu
Evet.
Çünkü beni herkes öyle tanıyor.
olarak.
Yani e, Buket Kospançalı <laughs> dendiğinde çok fazla hani insan tarafından tanınmam.
Evet. Evet, kullanmıyor ki. Ayşe'cim caz söylüyor, caz şarkıcısı.
Hatta şu
Çok.
Türkiye'de caz söylemek bu zamanda zor değil mi?
Şu anda caz zaten bu dünyada çikolata renklilere mahsus. <laughs> Sezen Cumhur'un sözüyle. Onlardaki bu ezikliklerini bluesla, cazla ortaya döküyorlar. Ve gerçek cazın manası bence özgürlük oluyor.
Bravo.
Ya.
Evet.
Evet.
Halbuki e, günümüzde biraz Amerika'da da böyle bazı durumlarda böyle içeri girmek için böyle ağır rezervasyonlar gerektiren falan filan.
Evet.
Ama mesela Amerika'da halihazırda bazı kulüpler var ki geliyorsun şöyle elindeki içtiğin bardağını sahnenin kenarına koyuyorsun. Oradaki müzisyenle şakalaşarak o sana bir şeyler.
Evet.
Aynı sizin işte yaptığınız gibi sahnenizde.
Evet, evet.
Cazın özü zaten bu kadar sosyetik bir e, şey değil ki.
Özgür, özgürlüktür.
Sosyetik bir müzik midir caz bilmiyorum. Bunu duayenden dinleyelim aslında.
Diğer, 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 diğer e, klasik müzik veya e, diğer müziklerde muhakkak bir kalıplar vardır ama cazda o kalıp yırtılıyor, spontane oluyor. İşte o zaman da ve özgürlük oluyor.
O zaman da özgürlük oluyor. O zaman herkes istediği yere oturabiliyor ama o gün keyfi buradan kalkıp buraya oturmaya da dönüşebiliyor.
Tabii. Ya.
O zaman yani çalarken de bu. Ama e, bu tabii notalarla yine iş, işin içine girdiğimiz zaman caz çok da emek isteyen bir müzik değil mi?
Ya dinleyip e, öğrenilebiliyor tabii.
Dinlemeden, yüreğini almadan.
Dinlemeden zaten hiçbir şey olmaz. İyi, ben yıllar önce bu müziği nota bilmediğim için nereden öğreniyordum? Radyodan. O zaman radyo vardı. Hatta müzikal filmler vardı. Hiç unutmuyorum.
Ah ah.
Mesela ilk akşamları çalıştığım lokallerde söylediğim bir şarkı, meşhur Casablanca filmi vardı.
Oh.
Humphrey Bogart, Miss, Miss
Of.
You must remember this.
Sweden, İng, şey, İsveç güzeli. Sekiz defa seyretmiştim Beyoğlu'nda sinemada ve o akşamları da çıkıp oradaki çalıştığım restoranlarda, Beyoğlu'nda başladım zaten. Orada ilk o As Time Goes By şarkısını ben okumuştum Türkiye.
Orada filmde izleyip, dinleyip, öğrenip çalıyorsunuz.
Filmlerden öğrenip tabii film müziğini ama ama bir sekiz defa gidiyordum. Ondan sonra böyle bir ışıklı kalemle fonetik sözlerini yazıyor. İngilizcem de zaten.
Ay İlham abi on sekiz kere izleyip de hiçbir şey yapamayanlar var şimdi. Yani <laughs> tevazu göstermeyin.
Ama ben biraz kulağım herhalde Allah'tan bana absolut kulak varmış bende. Ben kulağıma, kulağımın sayesinde bugün sahnedeyim. Zaten bana başkalarını da getirdiler yetiştirmek için. Piyanodan ses verdim, ver kızım dedim. Veremeyince kapıya koydum. Ne yapayım yani? <laughs> Meşhurlar var, söylemek istemiyorum burada. <laughs> Siz dedim şarkıcılık yapamazsınız.
Onu biz sonra kendi aramızda konuşuruz.
Bana kızdılar. Bir sene kulübüme gelmedi. Ben yalan mı söylüyorum yani? As Time Goes By müthiştir.
Ay muhteşem bir şarkı.
Valla e, ben neye gıpta ediyorum zaten, bunların güncel olarak çıktıkları zamanlarda siz tanıklık edip, bana şimdi öğrencilerim geliyorlar bazen, Doğan abi bak diyorlar bir şarkı bulduk, yeni çıkmış diyorlar. Şarkıyı bir dinletiyorlar. Sen bunu yeni şarkı mı zannediyorsun diyorum. Abi işte ne güzel filme yapmışlar. Evladım diyorum, bu şarkı diyorum Santa Esmeralda'nın, ondan sonra bunun kaç tane tekrarları yapıldı, şu bu
Oğlum.
Esperanza, Bel.
ve abi diyor, aa eski şarkı mı bu? Aa biz bilmiyoruz. E bilmiyorsun çünkü araştırmıyorsun.
Ye, evet maalesef
Bu kadar internet var, bu kadar bilgi kaynağı var elinin altında. Şimdi biraz dediniz ya, tembellik yaratıyor galiba insanlarda.
Evet, siz müzik dersi mi veriyorsunuz? Talebe mi yetiştiriyorsunuz ya?
Ben evet eğitmenlik yapıyorum.
Eğitmenlik yapıyor.
Evet.
ben de
Ama müzik hocası değilsin okullarda.
Ee, ben mezun olduğum Saint Benoît Fransız Lisesi'nde, evet,
Öyle değil. Siz de hep Saint Benoît'da. Geçen akşamki program Saint Michel'di değil mi?
Saint Michel,
Yani Saint Benoît, Saint Michel, <laughs> Notre Dame de Sion.
Notre Dame de Sion, e,
Benim hiçbir Fransız kültürüm yok ama e, Fransa Reis Cumhuru Charles de Gaulle'den Légion d'honneur nişanı aldım.
mükemmel de Fransızca konuşuyorsunuz. Bunu ben size uzun uzun anlattıracağım birazdan.
Evet.
E, bu konuda çünkü sizden e, duymak
Evet.
kısa geçmeyelim.
istediğim çok ilk.
Anlatırım.
E, geçen sene bir Fransızca şarkı yarışması düzenlemeye başladık biz okulumuzda.
Çok güzel.
Buraya e, ana eğitim dili Fransızca olan ilk, orta ve lise öğretim kurumları öğrencileri katılıyor.
Evet.
Bireysel katılımlı biz bir ön eleme yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra finale kalan on iki ile on beş arası finalist e, gencimiz bizim okul orkestramız eşliğinde çıkıp birer tane şarkı seslendiriyorlar.
Evet. Evet. Ha.
Ve e, burada da e, çok kıymetli jüri üyelerimiz yer aldı geçen sene.
Evet.
İşte Atilla Demircioğlu geldi, Suat Suna, Barbaros Büyükakkan, Tolga Akyıldız.
Evet.
Bunların hepsi Fransız okullarından mezun ve
Yavuz Hakan Top.
Evet.
Fransızca bilen.
Atilla çok meşhur.
E, tabii.
Fransız e, okul şeyde Galatasaray'da öğretmenlik yapıyor.
Tabii.
Çok severim arkadaş.
Galatasaray Üniversitesi'nde zaten hoca.
Kulakları çınlasın tabii.
E, ve e, biz eğer uygun olur ve arzu ederseniz sizi de jüri üyesi olarak ağırlamayı çok isteriz. Ben
İnşallah o gün başka bir işim olmazsa şimdiden söz veriyorum ikinize de.
İnşallah. İnşallah.
Sağ olun.
Mart ayının sonun son haftasında yapıyoruz bunu.
Ah Mart çok bayıl, bayılıyorum Mart'a.
Değil mi? Hem sıcak hem soğuk böyle.
Mart, Mart içeri,
Ma
Mart içeri, dertler dışarı diye.
Mart kapıdan baktırır.
Aa, <laughs> güzel.
Mart kapıdan baktırır, kazmak.
Kazma kürek yaktırır.
En nihayet galiba yaktıracak çünkü başladı.
Galiba yaktıracak.
<laughs> Evet.
Evet, İstanbul soğukla da pek bir güzel ama.
Ben.
Şimdi e, İlham abicim sizin e,
Ha bir dakika. Mart dediniz, on dört Mart'ta do, do, tıp balosu olur.
Evet,
tıp balosu, tıp
Evet.
evet.
bayramı.
Ayrıca ben buradan bütün Türk doktorlarının bayramını tebrik ediyorum.
Evet, şimdiden biz de evet e, kıymetli hekimlerimize biz de buradan saygılarımızı iletelim. Çünkü Atatürk'ün de dediği gibi beni Türk hekimlerine emanet ediniz dediği gibi kendi dilimizden anlayan, kendi e, Yapımızla bize yaklaşan doktorlardan en iyi verimleri alıyoruz ve birçoğu da çok zor koşullarda çalışıyorlar.
En büyük. Evet. Evet. Allah yardımcıları olsun.
Ee, e, haberlerde, televizyonlarda, gazetelerde çok trajik olaylar okuyoruz. İşte gelip e, yakını öldü diye doktora saldıranlar, yakını tedavi etmedi diye.
Allah yardımcıları olsun Türk doktorlarının.
Yani bir doktor on bir on iki senede yetişiyor, meslekte bir yer edinmesi bir üstüne bir dört beş sene daha ve bunu sadece gönülden yapıyor.
Ah ah.
Sizin bundan üç sene önce yazdığınız bir eser var. Ee,
Benim üç sene değil, bu benim bestem bin dokuz yüz altmış yılında Çatı Kulübü'nde Türkçe yaptığım bir parçadır.
o musical letter.
Bunu, bunu yıllar sonra bizim T R T Orkestrası'nın çok değerli kontrbasçısı Ozan Musluoğlu üç sene önce bana geldi, dedi ki İlham abi dedi, biz dedi on iki tane müzisyene bir teklifte bulunacağız, bulunduk dedi. Herkes kendi bestesinden yap, birer e, C D yapılacak dedi ve konser vereceğiz dedi. Ve yaptık. Ben de bu bin dokuz yüz altmış yılında yaptığım Dünyayı Dolaşan Şarkı diye Türkçesini yazdığım bir şarkıyı hem Fransızcasını, İngilizcesini, e, İtalyancasını ve Almancasını ilave ederek bunu e, Ozan Musluoğlu'nun evladıma e, gösterdim.
Sözleri de siz yazdınız bu dört dilde.
Hepsini ben yazdım.
Maşallah.
Maşallah.
Ve e, bir yer bir C D çıktı. Musical Letters diye benim parçam çıktı. Ve İş Sanat'ta da konser verdik. Böyle bir karlı gün, gündü. Hatta ben son dakikada yetişmiştim oraya. İpek var, benim son yetiştirdiğim caz şarkıcısı İpek.
İstanbul'da her şeye son dakika yetişiyoruz maalesef.
İpek Dinç'le beraber, İpek Dinç Yüce ile beraber çıktık. Onu ilk sanatta konserde verdik bu parçayı.
E bu şarkıyı sizden bugün dinlemek isteriz ama.
Vallahi çok mutlu olurum. Bu benim turizm projem oluyor. Fransızcayı kendim yazdım ama inşallah bir yanlışlık yoktur.
Aman efendim, sizin yazdığınız her şey e, bizim başımızla.
Evet, evet.
Bunu bir proje olduğu için bunu hazır altyapısı üzerine sizden almayı arzu ediyoruz.
Söyleyeceğim. Ben bunu iki sene önce Cumhuriyet Bayramı'nda Kanada'da Jön Türklerin beni davet ettiği Cumhuriyet Bayramı'nda iki sene önce, yok değil geçtiğimiz sene, iki sene değil, bir sene önce yirmi altı Ekim'de buradan Türk Hava Yolları ile uçtum.
Geçen sene.
Biz de.
Ee, on altı saat Toronto'ya.
<laughs>
Maşallah.
Toronto'dan iki saat dinlendik. Egmont, Egmonto eyaletine Kanada Air'le.
Hadi dinleyelim o zaman şu şarkıyı.
Hadi dinleyelim.
Hadi bakalım.
Mikrofonunuzu
Mikrofonunuzu
Alayım.
alabilirsiniz.
alabilirsiniz.
Ay canım benim. Bayılıyorum bu şarkımı.
Altyapıyı da verebiliyoruz.
C'est ma chanson qui court le monde, qui vient seulement de la Turquie, qu'apporte mon cœur à toi, seul à toi, seul à toi. Le monde m'appartient, seul à toi. Mon cœur est à toi, est à toi. C'est ma chanson qui court le monde, qu'apporte mon cœur à toi. The song that goes around the world, it comes to you from Istanbul. It brings my love to you, only you, only you. The world is mine and mine alone. My love is yours and yours alone. The song that goes around the world will bring my love to you. Bütün dünyayı dolaşır, seni arar bu melodi. Sonsuz bir yolculuk. Neredesin? Neredesin? Belki bir gün döneceksin. Kalbimdedir senin yerin. İnan, sensiz yaşayamam. İstanbul'dan selam. Arrivato da Istanbul, la voce che va intorno al mondo porta il mio amore a te, solo a te, solo a te. Il mondo è mio e solo è mio, il mio amore tuo è solo tuo. La voce che va intorno al mondo porterà il mio amore a te. Das Lied, das geht rund um die Welt, es kommt zu dir aus Istanbul.
Es bringt mein Herz zu dir, dir allein, dir allein. Die Welt ist mein, nur mein allein. Mein Herz ist dein, nur dein allein. Das Lied, das geht rund um die Welt, es bringt mein Herz zu dir. Es bringt mein Herz zu dir.